Düşünmeyerek, yani hiçbir maddiyat düşünmeyerek ben bu işi yapıyorum. Siz gibi değerli arkadaşlarımız çağırdığı zaman geliyoruz, gönüllerini eğlendiriyoruz, kendimiz de eğleniyoruz. Zaten bunu yapmazsak biz patlarız yani.
Şu anda Süleyman Özbay çok mütevazi konuştu. Kendisine teşekkür ederim. Gerçekten bana göre güzel söyledi. Sazın da hakkını verdi, sözün de hakkını verdi, müziğin de hakkını verdi. Kendisini tebrik ederim. Namı değer Lazolu Süleyman'dan bir türkü daha alalım mı?
Şimdi şöyle yapalım.
Alalım.
Hani Laz oldu diyoruz ya. Laz oldu Bir tane Karadeniz.
Karadeniz türküsü oluyor yani. Karadeniz Laz denir.
Yani bu nasıl bir adamdır ya? Karadeniz'de ama bir Karadeniz türküsü olmadı denmesin değil mi?
Evet.
Eser bahar rüzgarı, oy erir dağların karı. Eser bahar rüzgarı, oy erir dağların karı. Vermiyorlar adama gönül sevduğu yari. Vermiyorlar adama gönül sevduğu yari. Yunuslar dizi dizi aşar Karadeniz'i. Yalvarırım Mevlam'a da ayırma ikimizi. Yunuslar dizi dizi aşar Karadeniz'i. Yalvarırım Mevlam'a da ayırma ikimizi. Yola giderim yola da giderim İstanbul'a. Yola giderim yola da giderim İstanbul'a. Ayrıldım sevduğumden gözlerim dola dola. Ayrıldım sevduğumden gözlerim dola dola. Yunuslar dizi dizi aşar Karadeniz'i. Yalvarırım Mevlam'a da ayırma ikimizi. Yunuslar dizi dizi aşar Karadeniz'i. Yalvarırım Mevlam'a da ayırma ikimizi.
Evet, teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Gerçi sanatçımız çok mütevazı konuştu. Ben hobi olarak yapayım. Hedef var mı?
Yok.
Hala hobi devam ediyorsun.
Hobi, hedef yok.
Ama sesin güzel, bağlama iyi.
Yok.
Bence.
Öyle bir şey düşünmüyorum.
Peki kendine ait bir besten veya söz var mı Süleyman?
Var.
İstersen o kendine ait söz ve bestesi olan bir eseri dinletelim dinleyicilerimize. Söz sende, saz konuşsun diyorum.